Gidiyoruz. Sonunda bu Bursa'dan gidiyoruz ya. Çok şükür zamanı geldi. Ankara'da bir arkadaşımız var. Ona sürpriz yapacağız. Gittiğimizden haberi yok bu arada. Çok yani onun tepkisini çok merak ediyorum ve çok ilginç bir şey paylaşıyorum sizinle şu anda. Ben bu kazık yaşıma kadar hiç Anıtkabir'e gitmedim. Yani yolum hiç düşmedi. Ve bu artık omuzlarımda bir yük, vicdanımda bir azap olduğu için Anıtkabir'e de gitmek artık boynumun borcu, utanıyorum. Rüyalarıma girdi atam yani. O yüzden gidiyoruz. Şimdi Baran'la taş kağıt makas yapacağız. Çünkü cam kenarına hangimiz oturacağız karar veremedik. Kazanan kişi 3 saat, diğeri de 2 saat cam <laughs> kenarında oturacak. Ben diyorum ki direkt kazanan yani otursun ama Baran'ın götü yemediği için
Ya olsun, adil şartlar. Bu zamana kadar hiç bir zaman taş makasla kaybetmedim.
bizim gördüğümüz her çimenliğe oba kurmak gibi bir şeyimiz var.
<laughs> Tabii canım.
Yani otururuz. Şimdi gel yapalım şu taş kağıt makası. Kızım o mikrofon ne yap? Kaç paralık mikrofon o?
Burada yakamda durmuyor ayol.
Durmaz.
Boğazıma dayan bıçak.
Saçmalama. Real.
Gel taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas. Makas, taş, kağıt, makas.
2-1 şu an.
<laughs> Evet, şimdi 3-1 olacak.
Oturdum düşündüm. Yani çok heyecanlandım.
Hadi bir.
<laughs> Çok gerginim. Evet.
Tam 3 saat oturdum, Bozüyük'te ben oturdum.
Dedim ki kazananın vicdanına kalsın o iş.
Benim vicdanına kalsaydı hiç oturmayacaktım.
Evet. Bu arada ben taş kağıt makastan neredeyse bir 6 ay falan geçimimi sağladım arkadaşlar. Yani bu şekilde arkadaşlarıma hesap ödeterek 200 lirasına falan diye. Çok seviyorum. Baran'ın ipiyle kuyuya indik. Ön iki koltuğu alayım kanka, çok rahat olacağız kanka, şöyle kanka, böyle kanka. Yırttı kendini. Orayı göstereceğim size bok gibi diye.
Evet, çok
Ne yaptık şimdi? Böyle sıkıştık gittik.
söyledik değiştirmiyor da yapacak bir şey yok.
Olsun bacım. Başı sağ olsun. Başı oydu. Canı sağ olsun diyecektim. Mikrofonum takılı değil ama umarım ses kötü gelmiyordur. Şöyle bir şey gördük. Benim o pis boğazım tabii ki de onu içmek istedi. Hava çok sıcaktı. Bu çok iyi geldi. Şunlardan hep bebek kazanmak istemiştim ama asla kazanamadım.
Vermez diyor.
Gel şu palyaçoyu aldım.
Oha, abarttın. Neresinden tutacağım o paylaşıyor?
Kafasından ya.
Sakallardan.
Kanka al.
Seni çek.
Aa.
Pardon, kombininiz ne kadar acaba?
Ay bir şey söyleyeceğim de. Yaz kış tesisler neden buz gibi? Zor meslek ya. Ben yapamazdım. Koskoca otobüs kolum kopar. Şu makine gerçekten oynadık ya az önce.
<laughs> Buradan
Asla tutmuyor.
annelerimize bu.
10 lira bari sadaka isteyin verelim.
Bunlar bizim bir şey diyeceğim.
Dolandırmanıza gerek yok. Ay Baran aldık sana şu Lacoste'dan.
Tabii canım, 600 lira.
İstiyorsan alayım. Şunu giydin mi be?
Abi bunlar ne ya?
Denedin mi?
Tabii canım. Eski Moğollar sen. <laughs> Tabii.
Çılgınsın mı? Herhalde benim komik ailem tatilde.
Tabii canım.
Tatilde benim komik ailem. Sizin komikliğinize peki kim karar verdi? Allah aşkına bir sayfa okuduk buna. Babam tıpkı bir konserve sardalya gibi izleyerek hepimizi güldürdü. Ay ne kadar komik ya. Evet geldik. Başkent Ankara'dayız. Anlık. Arkadaşımızın ev arkadaşı anahtarı balkondan attı. 5 milyon kat ama. 5 milyon kat. Bunun haberi var.
Yok yok. Benim yok ama.
Gerçekten şüphelenirsin sandım.
Ne yapıyorsunuz ya?
Günaydın. Kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıyla güne başlayıp sonrasında Anıtkabir ziyareti yapacağız. Sonrasında ne yapacağız bilmiyorum, göreceğiz.
Ankara'daki kulenin yapımına Melih Gökçek başlamış ama bitirmemiş. Neden acaba? Çünkü su altı.
Paraları yemiştir. Mustafa Topal'a benzedim. Ankara'nın bağlarındayız şu anda. Kahvaltı yapacağımız bir yer arıyoruz. Asla bulamıyoruz. Zaten Merhan güya Ankaralı, burada yaşıyor ama geldik diyor ki buradan sonrası yoktu galiba. Rezil olduk buralarda.
Kahvaltı kanka 5000 dolar.
Ay dondurma yaladık akşama doğru bir tane. Starbucks'taydık o zaman 3 peynirli.
Çörek. Evet.
Kanka nereye gidiyoruz ya? Bir şey yok işte burada ya.
Kızım gel şurada bir dünya var.
Kızım açım, yürütüyorsunuz beni 2 saatte.
Kızım tamam biz de açız.
Rating için kavga çıkartıyorum.
Tabii canım.
Kızım açım diyorum. <laughs> Şu rezalete bakın. Neredeyiz tahmin edin. Starbucks'tayız. Ben şey yiyorum. Hindi jambonlu füme. Serpme kahvaltıya getireceğiz diye beni kandırıp bir caddeyi yürüttüler. Ay taksici bizi bir madiledi bu arada.
<laughs> Ay harbiden ya.
Ben kimliğimi kaybettim arkadaşlar birkaç gün önce. Ve çıkartma fırsatım olmadı yani. Kimliksiz geldim buralara kadar. Bana demezdi kimliksiz seni almazlar oraya diye. Kız diyorum Google'da öyle yazmıyor.
Abi abartma.
Adam diyor ki oraya diyor kimler giriyor? Bakın, terörist miyiz biz? Bu atanın evlatlarıyız biz de.
Harbiden.
Çok sinirlendim o moruğa. Ay ne huysuz ama bindiğimizden beri madilik yaptı bize.
Senin şu balkon.
Ay şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar gerçekten. Heykellerin güzelliği.
Bu ağaçların özelliği yaz kış hiçbir zaman solmama.
Böyle.
Bu ağaçlar Atatürk'e hediye edilen bir fidandan geliyor. Fidanı kim hediye etti tam olarak hatırlamıyorum ama özelliklerinden biri hiçbir zaman solmamaları.
Şansımıza mıdır nedir? Hava inanılmaz güzel.
Evet.
Yani güneşli olmasına rağmen esiyor da.
Evet.
Ve ben gerçekten buraya daha önce gelmediğim için çok üzgünüm. Ama şu an geldiğim için de çok mutluyum aynı zamanda. Yani ne bileyim ailem vesaire beni hiç yönlendirmedi.
De.
Eskiden mesela okul gezileri de olurmuş Anıtkabir'e. Bana hiç nedense denk gelmedi çocukluğumda.
Aman.
Bir şekilde Ankara'ya yolum da düşmedi. Şimdi nerede işte Merhan burada yaşadığı için hem onu görmek istedik hem de ben bu görevi artık tamamlamak istedim. Çünkü vicdanımda bir yüktü yani benim için.
Seda.
Ay inanamıyorum.
Salona bak. Salona bak.
Bu nedir yani?
İnanamıyorum. Gerçekten göründüğünden çok daha güzel, biliyor musunuz?
Bu nedir kanka?
Bu benim fotoğraflarda gördüğümden çok daha fazlası. İnanılmaz bir yer. Yani zaten büyüsü, bu kadar özenilmesi beni çok etkiledi. Bakar mısınız ona? Çok güzel.
Atatürk'ün anıtı hakkında yalan yanlış bir sürü bilgi veriyorlar. Yunan tapınağına benzer görselleri kullanıp karalamaya çalışıyorlar. Ama tarihten bir haber olmayan insanlar bu mimarinin gerçekten Osmanlı'da, Uygur Türklerinde ve gerçekten Türk'ün her aşamasında olduğunu bilmeleri lazım.
Ne koydum ya? Bir çekemiyorum. Şaka gibi.
Azıcık tarihi araştırın.
Şu kareye bir bakar mısınız? O kadar güzel ki. Yaklaşık 2 saattir falan buradayız. Gerçekten yoruldum ama çok değdi. Askerler her saat başı burada nöbet değişimi yapıyorlarmış ve inanılmaz güzel bir görsel şölen olduğunu da söylemişti annem bana. Anıtkabir'den çıktık arkadaşlar. Şu an Kızılay Meydan'dayız.
Ya Ankara'yla
Bana ama neler oldu? Bakar mısınız? Nazarlara geldim.
bir şey olmaz.
Kızım yediler beni.
Bahçe tarzı bir yer var. Bar. Oraya gidiyoruz.
Baran ama burayı avucunun içi burası Baran'ın.
Tabii canım.
Evet, telefonuma... Ay sus be. Telefon kabı aldık.
Falan.
En pahalısı hangisi?
Alalım.
Bu arada Kızılay Meydan'da bir şey yok arkadaşlar.
Kızılay Meydan aşağısı o.
Ay rezalet. <laughs> Şeye benziyor bizim ama.
Tak yer.
Kapalı çarşı.
Ha.
Kapalı çarşı yani.
Diğer burası.
Bursa Kapalı Çarşı.
Tabii canım. Bursa'nın ufak tefek taşları var burada.
Ufak tefek taşlar Bursa'nın. Baran ama 5 gündür diyor ki kanka mısır yiyelim, mısır yiyelim. Ben her seferinde böyleyim. Hayır.
Tabii canım.
Hayır. Ay şu şapkadan aldın mı? Bu şapkanın krem olanını deneyebilir miyim? Hoş bulduk. Aynen.
Bu beni delirtiyor bu tripod.
Tamam.
Onu Miami'de bir takmayacağın için.
<coughs> Çok büyük. Bir tık küçük olsa alacaktım hemen.
Çok büyük.
<coughs> Ya ben... <coughs> Nerede kokteyl içeceğiz?
İleriden.
<laughs>
<laughs>
Kıza bakın. Ay. Bundan bu arada her yerde var bu şemsiye muhabbetlerinden.
Tabii canım.
Tek Bursa'da yok.
Evet. Kızım hayır.
Hadi be.
Eseki.
İstanbul'da da var bundan. Trilay lay lom. Trilay lay lay. Ah, çok güzel.
Tabii canım.
Böyle bir yer.
Ya bunları koyamayacağım videoya da.
Mamasına yok.
Koymadık asla koymadık.
Duvara.
Bunları Merhan izledi güldü sadece. Sabah da kahvaltı için yürüttüler.
Yürüyeceksin kanka.
Yürü, yürü, yürü.
Kızım Ankara yol.
Senden çok gezdim ben şu an Ankara'yı. Merhan asla evden çıkmıyor arkadaşlar.
Benim rutin.
Biz geldiğimiz zaman Bursa'dan, oradan buradan arkadaşları gelince bir çıkıyor, havalanıyor. Bakar mısınız?
Yok, bahane de üretiyorum ama.
Kuzu kulağı içmedik, burada meyve suyu içtik.
Ne
<laughs>
Oğlum nereye?
içeceğim ben? Kozmo.
Ver şu mikrofonu Merhan'a ver, konuşmuyorsun zaten. Ver. Çık videomdan, çık dışarı.
Kozmo. Zavallı.
Al aşkım. Bize saçma sapan şeyler anlat.
Şey.
Kozmo mesela neyle yapılıyor, nasıl yapılıyor?
Kozmo birçok alkolün birbirine birleştirilip aromatik lezzetlerle tatlandırılan.
Yapma ya. Hangi alkol koyuyor işte.
Ne bileyim amına koyayım o kadar. Ben sadece içiyorum. <laughs>
Ama var ya bir şey bilmese de nasıl cevap veriyor görüyor musunuz? Dolandırarak.
Ya zaten.
Hani bilmiyorum değil de birçok alkolün işte içine konulduğu zarttır, zurttur.
Aşkım ben bir
Buradan alıyor böyle.
kova burcuyum, kendime gel. Sana bunu söylemem gerekiyor ama ben böyle söylüyorum sana.
<laughs> Aynen buradan alıyor. Hani bilmiyorum yok. Imagination, life is a relation.
Like this creation, come on Barbie, let's go party.
Come on Barbie, let's go party.
Ah, ah, ah.
Ne oluyor, ne oluyor?
Kim arıyor ya seni?
Telefonum çalıyor, banka. Bak şimdi.
Sapığım.
İyi günler, ismim Zilan. Hadi be.
Ben çok seviyorum kendimi.
Yani böyle yüzüne kapatılmaz aslında ama arkadaşlar bıktım, aramayın, param yok. Olunca ödeyeceğiz, bir gün olacak yani.
Cheers.
Çalışıyoruz. Bakın çalışıyoruz işte. Oturdum ya, bir dinlendim ya. Şu yüzüme güzellik geldi. Ufak tefek
Ne makarna mı yesek?
Ay bir şey değil mi?
aksilikler, şu yüzümün hali, nazar.
Olur aslında.
Bursa'dan çıktığımdan beri böyle. Olsun. Bunlar gelir geçer şeyler. Yemeklerimiz geldi. Ve kokteyllerimiz. Daha doğrusu bakın arkadaşlarım kokteyl içiyor ama ben içmiyorum farkındaysanız. Ben bira içiyorum. Neden? Bunun da nedeni var. Çünkü biraz meyveli ve hafif fresh, naneli, yani mojito benzeri ama mojito olmayan. Hani böyle tatlılı, ekşili böyle bir kokteyl olur ya arkadaşlar. Böyle bir şey istedim ve adam bana mojito'dan beter bir şey getirdi. Sonrasında ben de alabilirsiniz bunu, teşekkürler dedim. Çünkü telafi etmediler sağ olsunlar. Ben de korona söyledim. Çıkarken buraya da bir verdim. Şimdi bolognezin tadına bir bakayım ona göre. Ben mojito'nun ne demek olduğunu tabii ki de biliyorum yani. Tabii ki de biliyorum. Benim istediğim farklı bir şey. Hatta hani böyle barmene güvenirsin sana bırakıyorum falan havalarındayım yani. Barmen bir bok bilmiyor ki. Bolognese bu arada benim en sevdiğim ve gurmesi olduğum bir yemektir. Bok gibi. Neyse. 3 kişiyiz. 3 tane bir aldınız bizden. Bir de adam bana demez mi? Ay bunun mojito'yla hiç alakası yok. İşte mojito'nun içinde ne oluyor dedi kanka. Nane var, cin var. Sprite yokmuş bir tek içinde. Vay ya. Neyse arkadaşlar. Ankara'da böyle bir gün geçirdim. Bugün de burada kalacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.